Herkese merhabalar. Bugün bir hastamdan söz etmek istiyorum. otuz altı yaşında ve e, düşük yumurta rezerviyle gelmişti. Yumurta rezervini gösteren A M H değeri sıfır nokta sıfır birdi. Yani çok düşüktü. Ve hastamızla tedavi şekillerini konuştuk. Aslında yeni evliler ve yeni denemeye başlayacaklardı. Hastamıza hemen tüpbebek yapmamasını, ilk önce kendinin denemesini, ondan sonra bize başvurabileceğini söyledim. üç ay bunu kendiliğinden deneyebilirdi gebeliği. Ama hastam adetleri düzenli olmasına karşın bir endişesi vardı ve bize tüpbebek yapmak istediğini söyledi. Biz hastamıza üç defa yumurta ve spermi alıp embriyoyu oluşturup ve bunu dondurduk. Daha sonra birkaç ay dinlenme periyodunu kalmak istedi. Ve hasta dün geldiğinde bize gebelik haberini verdi. Kalp atışlarını gördük. Burada hastalarıma şunu söylemek istiyorum. Bazen A M H değeri çok düşük olabilir ama bu her zaman normal yolla gebe kalınmayacak anlamına gelmez. O yüzden bir paniklememeleri gerekir. Normal yolla da deneyebilirler ve olabilir. Ama tabii ki bunu bir doktor konsültasyonu, doktora danışmak, nasıl bir yol ilerleyeceğini belirlemek gerekir. O nedenle moral bozmadan her zaman şansın olduğunu, umudun olduğunu bilmek gerekir. Herkese iyi haftalar dilerim. Çok sevgiler.